Halak. Halakal insane min alak. Allah sizi bir alaktan yarattı. Neden yarattı? Bir meniden yarattı diyor. Peki düşünelim. Peygamber Efendimiz hiçbir hocanın önünde eğitim görmemiş. Hiçbir medreseye gitmemiş. Hiçbir okulda okumamış. Ümmi bir peygamber. Ümmi olduğu eski kaynakların hepsinde geçiyor. Peki okumasını bilmeyen peygambere Cebrail aleyhisselam gelip de oku derse peygamberimiz ne yapacak? Verdiği cevap çok enteresan. Ben okuma bilmem. Cebrail aleyhisselam bunu tekrar sıkıyor. Yine okuma bilmem diyor. Yine sıkıyor, kemikleri çatır çatır ötüyor. Yine okuma bilmem diyor. Ve bu surenin 5 ayeti nazil oluyor. Cebrail aleyhisselam önden okuyor. Peygamberimiz de arkadan okumuş oluyor. Peki aziz kardeşlerim, burada bir düşünmemiz gerekiyor. Peygamberimiz okuma bilmiyor. Cebrail de oku diyor. Neyi okuyacak? Kitap yok, defter yok, kalem yok, bunu yok, bunu yok. Allah'ın iki kitabı var. Bir, Kur'an-ı Kerim'i, bir de içinde yaşadığımız şu kainat kitabı. Bu kainat kitabı, şurada hava var. Görüyor muyuz? Görmüyoruz. Ama şu derneğimizin içinde hava olmamış olsa hepimiz ölüyoruz. Peki şu önümde su var. İnsanın %85-90'a yakını sudan oluşuyor. Bu su bir yanıcı bir de patlayıcı olmak üzere hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Bunlar akıllı mı ki hidrojenle oksijen bir araya birleşmiş, ondan sonra insanın en büyük ihtiyacı olan suyu meydana getirmiş. Hayır. Peygamber Efendimiz bu Allah'ın adıyla oku ayeti celilesinde karşımıza şu çıkıyor. Ya Muhammed, Allah'ı bul, Allah'ı düşün, Allah'ı tanı. Müşrikler Peygamberimize ne diyor? Hira Dağı'na çıkıp da Hira Dağı'nda bir düşünmeye başladığında Aşıka Muhammedun Rabbehu demektir. Muhammed Rabbına aşık oldu da Hira Dağı'nda düşünmeye gitti diyor. B harfi cerinin Arapçada 18 tane manası var. 18 tane. Bunlardan birisi, en şeysi Allah'ın adıyla oku demek. Ama okumasını, yazmasını bilmeyen bir insan nasıl okuyacak?
İkincisi, ey Muhammed Allah'ı düşün, Allah'ı ara, kainatı düşün, seni yoktan var edeni bul ve kainatı yoktan var edeni bul, Allah'a kul ol demektir. Diğer önemli manası da. Asıl uygun manası da budur. Dolayısıyla وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Kur'an-ı Kerim'i ben kolaylaştırdım, düşünmüyor musunuz? Ey müminler diyor Allah'ımız. Biraz sonra bir papazdan misal vereceğim inşallah. İşte aziz kardeşlerim, kainat kitabını diyor, oku anlamından bir tanesi, kendimiz okuyacağız, kainatı okuyacağız. Bunu en güzel tefsir, Kur'an'ın bir ayetini başka bir ayetin tefsir etmesi demektir. Bunu hangi ayet tefsir ediyor? Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehul hak. Ya Muhammed, biz sana etrafında olan ufuklarda, dünyada, denizlerde, gezegenlerde olan Allah'ın ayetlerini göstereceğiz. Peki bir de nerede göstereceğiz? Kendi nefsimizde Allah'ın ayetlerini göstereceğiz. Böylelikle hak meydana çıksın. Çok basit bir misal vereyim. Kainata baktığımız zaman suyu insan yaratamıyor. Havayı insan yaratamıyor. Toprağa bir meyve dikiyoruz. Toprak yemiş de veriyor, şeftali de veriyor, kiraz da veriyor. Bu akıllı mı? Gökyüzüne çıkıyoruz, çıktıkça hava kalmıyor. Peki gezegenlere çıkılmış, işte diyor Allah'ımız, ya Muhammed bunları düşün, taşın da Allah'a kul ol. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Ben azimüşşan insanları Allah'a kul olması için yarattım buyuruyor. Peki kendi nefsimizde Allah'ı nasıl tanıyacağız? Mü'minun suresi Mü'minun suresinde geçen ayeti celilede şöyle buyuruyor Estağfirullah. Ve lekad halaknel insane min sülaletin min tin. Ben azimüşşan insanları süzülmüş bir çamurdan yarattım. Sümme halaknâhu min nutfetin mekin. Sonra onu bir nutfe haline getirdim. Ve halaknen nutfete alakaten, o meniyi anne rahminde öyle bir yere yerleştirdim ki fi kararin mekin. Çok emniyetli bir yere, anne rahmine yerleştirdim. Sonra onu et haline dönüştürdük. Sonra onu kemik haline dönüştürdük. Arkasından o kemiklere et giydirdik. Arkasından da ve nefahna fihi min ruhina. Biz ona tekrar bir ruhumuzdan üfledik ki güzel bir insan olsun halinde. 7 aşamada bizim anne rahminde nasıl meydana geldiğimizi kendinizi düşünün ayeti celilesiyle ortaya koymuş oluyor. İşte Allah'ımız bunlara bizi düşünmemizi emrediyor. Bizim hiçbir şeyimiz yok.
Hiçbir şeyimiz. Allah her nefes alıyoruz, veriyoruz. Mevla müsaade etmediği an her şey bitiyor. Hiçbir gücümüz yok. Bugün cebimizde paramız vardır. Allah göstermesin bir deprem olsa hiçbir şeyimiz kalmıyor. Bir yangın olsa hiçbir şeyimiz kalmıyor. Bir hastalığa düşmüş olsa bakıyorsun ki o güzellik tamamen gitmiş. İşte Allah'ımız diyor ki, ey kullarım, sizin kendinize ait hiçbir şey yok. Hepsi Allah'ın sizin üzerine verdiği birer emanettir. Öyle ise düşünmüyor musunuz? İnsanda iki göz vardır. Şu gördüğüm iki göz değil ha. Bir bu gözler vardır, bir de kalp gözü vardır. Peygamberler, veliler kalp gözü açıktır. Bu dünya gözü bazı şeyleri görür. Ama kalp gözü ile dünya gözü açık olmadığı zaman işte kainat kitabını okuyamaz, Kur'an'ı okuyamaz, hadisleri okuyamaz ve İslam'dan uzak bir hayat yaşamış olur. İşte aziz kardeşlerim, birinci düşünmemiz gereken mesele beni yoktan var eden kim? O kalbi, o mideyi, o gözleri, o vücudu yaradan kim? Bizim dünyada yaşamamızı sağlayan kim? Birincisi bunu düşünmek mecburiyetindeyiz. Allah demekten başka hiçbir çaremiz yok. İnsan Allah'a kulluk yapmayabilir. Allah'ın verdiği vücudu taşımayacak. Allah'ın yarattığı havadan teneffüs etmeyecek. Allah'ın yarattığı dünyada yaşamayacak. Allah'ın yarattığı rızıklardan yememek kaydı şartıyla Allah'a ibadet etmeyebilir. Peki bu vücut Allah'ın bize verdiği bir emanet. Göz, kulak, el, ayak hepsi birer emanet. Hava öyle, dünya öyle. Allah'ın olmayan hiçbir şey yok. Öyleyse tek bir çaremiz var. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek. Başka çaremiz yok. Şimdi gelelim. Vakit olursa döneceğim, vakit olmazsa geçeceğim. Aziz kardeşlerim, şöyle bir soru sorsam. Peygamberle ahirette beraber haşır neşir olmanın, ahirette beraber Allah'ın Resulü'nün yanında olmanın birinci şartı Allah ile barışık olmak. Hocam biz Allah'la zaten barışığız. Soracağım soruya cevabımız evetse barışık olduğumuz belli. Şu anda şöyle bir elimizi kalbimize koysak. Allah'ı seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Diyeceksiniz ki ya seviyoruz. Peki Allah'ı seviyorsak Kur'an-ı Kerim'in manasını baştan sona hiç okuduk mu, okumadık mı?
Ben öyle inanıyorum ki şu anda burada benim sesimi dinleyen kardeşlerimin %95'i Kur'an-ı Kerim'in manasını baştan sona okumamıştır. Peki o zaman Allah'ı sevdiğimizi söyleyebilir miyiz? İstanbul'da Yalova vapuruna bindim, yanıma Koterli birisi oturdu. Bana dedi ki sen Müslüman mısın dedi. Elhamdülillah Müslümanım. Kur'an-ı Kerim'in dedi Hazreti Muhammed'den beri doğru bir şekilde geldiğine inanıyor musun dedi. Tabii inanıyorum dedim. İzah etti. İşte Peygamberimiz Efendimiz döneminde nasıl geçtiğini, ondan sonra nasıl olduğunu böyle bir izah ettikten sonra sen normal bir Müslüman değilsin dedi. Vallahi dedim deli değilim. Yo yo dedi. Baya bir şey okumuşa benziyorsun dedi. Bunun üzerine ilahiyatta Kur'an-ı Kerim profesörü, Kur'an-ı Kerim hocası olduğumu söyleyince anlaşıldı dedi. Peki sen Müslüman mısın değil misin dedim. Olabilir olmayabilir dedi. Dedim olmaz. Ya Müslüman olacaksın, ya Hristiyan olacaksın, ya Yahudi olacaksın, ya ateist olacaksın. Evet dedi, ben Lübnan'da papazım. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona 5 defa manasını okudum. Tenkit etmek için. Konyalı Mehmet Vehbi Hoca Efendi'nin tefsirini baştan sona okudum. Yine Kur'an-ı Kerim'i tenkit etmek için, yani İslam'a karşı olduğum için. Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirini okudum. Elhamdülillah Müslümanım, ancak dedi ilk Müslüman oldum. Türkiye'ye gezmeye geliyorum. Edirne'den otobüse bindim. Buraya gelinceye kadar ilk defa Kur'an-ı Kerim'in manasını okudun mu dediğimde evet diyen bir sen karşıma çıktın dedi. Bakın Edirne'den otobüse biniyor, İstanbul'a geliyor, İstanbul'dan Yalova vapuruna geliyor. Kur'an-ı Kerim'in manasını baştan sona okuyan tek kişiyle karşılaşıyor. Hepsi Müslüman. Peki Hristiyan bir papaz İslam'ı tenkit etmek için Kur'an-ı Kerim'i baştan sona 4-5 defa okuyor. Peki Allah'ı seven bizler Kur'an-ı Kerim'i hiç okumamışsak yarın Allah'a nasıl cevap vereceğiz? İşte bu sorunun cevabına hazır olmamız lazım. Şu ana kadar hiç okumadık. Ama bugün dedik ki ya ben 50 yaşıma, 60 yaşıma, 40 yaşıma geldim. Tamam Müslümanım ama Allah bana ne emretti hiç bilmiyorum. Her gün bir sayfa okuyacağım diyebildiğimiz an paçayı kurtarırız. Bunu diyemezsek işimiz biraz zor. O zaman Allah'ı yeterince sevmiyoruz. Allah'la yeterince barışık değiliz demektir. Bunu Haşr suresinden bir ayet ile, Enfal suresinden bir ayet ile hatırlatayım. Estağfirullah, Haşr suresinde geçen ayette ve lâ tekûnû kellezîne nesullâhe feensâhum enfusehum. Dünya hayatında Allah'ı unutanları biz de Kendisini unuturuz. Allah'ı unutursak Allah da bizi unutur diyor. Allah korusun. Enfal suresinin 2. ayeti celilesini hatırlatayım burada. Estağfirullah. Allah Kur'an'da Müslümanı, kendisini seveni hatırlarken, tanıtırken şöyle diyor. Estağfirullah. İnnemel mü'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Allah'ı seven Müslümanlar Kur'an'ı okuduğu zaman, Allah'ı zikrettiği zaman kalbinde bir ürperti meydana gelir. Kalbinde bir titreme meydana gelir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen. Kur'an ayetlerini okuyunca imanı artar. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Her işinde Allah'a tevekkül ederler, Allah'a güvenirler, Allah'a dayanırlar, Allah'a sarılırlar. Ben de dahil hepimize bir soru soralım. Kur'an okuduğumuz zaman kalbimizde hiçbir kıpırdama meydana geliyor mu? Hiç gelmiyor. Öyleyse ne yapmamız gerekiyor? Günahlarımızdan tevbe istiğfar etmemiz gerekiyor. Günahımız varsa kalp harekete geçmez. Günahlarımız sevaplarımızdan fazla ise Kur'an okuduğumuz zaman sadece ağzımızdan okuruz, kalbimize fazla tesir etmez. Ne diyor ayet-i celile? Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. İnsanın yapmış olduğu günahlar kalbi üzerinde kara leke oluşturur. Günah işlemeye devam ederse kalp kararır. Peygamber Efendimiz bu ayeti celileyi diyor ki, kul bir günah işlerse kalbine bir kara leke düşer. İkinci günahta bir kara leke, bir kara leke, bir kara leke daha, artık o kalp görmez, o kalp hissetmez, o kalp hiçbir şey öğrenemez. Ne zaman? Tevbe istiğfar edinceye kadar. Tevbe istiğfar kalbi temizlemenin en güzel yoludur. İnsan hata işleyebilir ama tevbe istiğfar edince kalbimiz temizlenmiş oluyor. Demek ki toprağın altında bir altın madenini düşünün. İçinde demir vardır, içinde bakır vardır, taş vardır. O madenin kullanılır hale gelebilmesi için ateşte yakılır, demir ayrılır, bakır ayrılır, taşlar ayrılır, altın ayrılır. Ondan sonra altın mücevher değerli bir şey olur. Aziz kardeşlerim, imanın kalbin üzerindeki taşlar, demirler, şunlar bunlar tamamen günahlardır. O günahlardan temizlenmenin birinci yolu tevbe istiğfardır. Yeterince tevbe istiğfar yapmazsa o zaman nasıl madende ateşte yanıyor, saf hale getiriliyor ise Allah korusun biz de ateşte yanarız. Ne zamana kadar? Günahlarımız bitinceye kadar Allah korusun. Öyleyse Birinci şartımız Allah ile barışık halde olmamız gerekiyor. Allah ile barışık halde olmanın birinci şartı da her gün az da olsa bir sayfa, bir sayfayı okuduğumuz zaman bir sene sonra hatimi bitirmiş oluyoruz. Günde bir hadis okursak 365 günde 365 tane hadis okumuş oluyoruz. 50 senedir birer hadis birer hadis okumuş olsak Allah'ın Resulü'nün bütün hadislerini ne yapmış oluyoruz? Okumuş oluyoruz. Peki Allah'ı seviyoruz, günde bir sayfa okuyamazsak, Peygamberi sevdiğimizi günde bir hadis okuyamazsak nasıl Peygamberi sevdiğimizi söyleyebileceğiz? Söylememiz mümkün değil. Şimdi Allah'ımız ile ilgili meseleyi kısacık izah ettim. Peki peygamberle barışık mıyız? Ahirette peygamberle beraber olabilecek miyiz? Bir de bunu ele alalım. Ama oraya geçmeden Allah'la ilgili bir ayet daha okumak istiyorum. Estağfirullah. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulümati ilen-nur. Vellezine keferu evliyâuhumut tâğûtu yuhricûnehum minen-nûri ilez-zulümât ulâike ashabun nâr hum fîhâ hâlidûn. Bakara suresi 257. ayeti celilesi. Allah'ımız diyor ki Allah kendisini seven Müslümanların dostudur. Onları sıkıntılardan aydınlığa çıkarır. İnanmayanların dostu ise tağuttur. O da aydınlıktan insanları karanlığa götürür. Tağut nedir diye soracak olur iseniz, şeytanın istediği ve insanı cehenneme götüren her şeyi Allah Kur'an-ı Kerim'de 8 ayeti celilesinde tağut olarak ifade ediyor. Demek ki Allah'ın bizim dostumuz olduğunu Allah bize söylüyor. Peki insan dostunu kaybetmek ister mi? Haşa. Öyleyse Allah bizi sevdiğini açıkça söylüyor. Biz de bizi seveni ona daha güzel bir şekilde ne yapmamız gerekiyor? Yaklaşmamız gerekiyor. Şimdi aziz kardeşlerim, Peygamberimizle ilgili Allah Celle Celaluhu Hazretleri Peygamberimize diyor ki: Ya eyyüher Rasul, belliğ mâ unzile ileyke min rabbik ve illem tef'al femâ bellagte risalete vallahu ya'simuke minen nâs. Ey peygamber, Allah'tan aldığın emirleri insanlara tebliğ et.
Bu görevi yerine getirirsen peygamberlik görevini yapmış olursun. Yerine getirmezsen peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursun diyor ve Allah'ın emirlerini tebliğ ederken her türlü tehlikelerden, musibetlerden, kafirlerden ben seni korurum buyuruyor. Şimdi aziz kardeşlerim, burası çok önemli. Peygamber Efendimiz 23 sene İslam'ı tebliğ ediyor. Ebu Talip mahallesinde ilk İslam'ı tebliğ ettiği zaman Mekke'de Ebu Talip mahallesinde 3 sene müşrikler tarafından muhasarada kalıyor. Bu olayı, bu tabloyu ben gözümün önüne getirdiğimde çok beni etkiliyor. Sizi de etkileyeceğine inanıyorum. Hatice validemiz Mekke'nin 6 zengininden birisi. Peygamber Efendimizle evlendikten sonra öyle bir fakir duruma düşüyorlar ki Ebu Talip mahallesinde 3 sene ağaç yaprakları yemişler, ot yemişler ölmemek için. Bir gün Hatice validemiz bir deri parçası buluyor. Diyor ki ya Resulallah, müsaade edersen ben bu deri parçasını çorba yapayım diyor. Peygamber Efendimizin gözlerinden yaşlar akmaya başlıyor. Diyor ki Hatice, sen benimle evlenmeden önce çok zengindin. Evlendik ama çok fakir duruma düştük. Ot ve yaprak yemek durumunda kaldık. Şimdi de deri parçasını çorba yapıp çorba yiyeceğiz. İstersen diyor ben seni boşayayım, sen yine eski haline ticaret yap diyor. Hatice validemiz diyor ki ya Resulallah, bu nasıl bir soru? Biz seninle evlendik, aç olursak da beraberiz, tok olursak da beraberiz ve sen öleceksin açlıktan, ben tok yaşayacağım. Bu aileliğe, bu evliliğe yakışır mı ya Resulallah diyor. Ve Hatice validemiz deri parçasını yiyor, yıkıyor, kaynatıyor, çorba yapıyorlar. Oradaki Müslümanlar o çorbayı yerken Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ya Muhammed, sen hanımın ve burada bulunan Müslümanlar imtihanı kazandı. Bundan sonra artık size kıtlık yok diyor. Bakın bir olaya bakın. Şimdi evimizde ekmek olmasa, evimizde tarhana çorbası olmasa, evimizde herhangi bir şey olmasa ben öyle inanıyorum ki bizim hanımlar bizi kapıdan dışarı atar. Kolay değil. Allah imtihan etmesin.